ZARA EKİNLİ SPOR KULÜBÜ DERNEĞİ olağan genel kurulunu gerçekleştirdi. Genel kurulda mevcut başkan Cengiz Çakmak güven tazeledi.
Özellikle çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olması müzakeresi.
Sivas ZARA EKİNLİ SPOR KULÜBÜ DERNEĞİ Genel Kurulu'nu İstanbul Sultangazi'de bulunan dernek merkezinde gerçekleştirdi.
İstanbul Amatör Spor Kulüp Federasyonu. Sivas'ta ilk defa katıldığımız turnuvada Sivas bir araya geldi.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan genel kurulda Divan Başkanlığı'na Eyüp Bayrak seçildi.
ZARA EKİNLİ Spor Kulübü'nün yeni yönetimi bu liste. Kabul edenler, etmeyenler. Yönetim listesi çoğunlukla kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Genel kurula ZARA EKİNLİ SPOR KULÜBÜ Köy Derneği Onursal Başkanı Mustafa Can, Zara Ekinli Vakıf Başkanı Hüseyin Koç, Sultan Gazi Sivaslar Platformu Başkanı Eyüp Bayrak, Sultan Gazi AK Parti Meclis Üyesi Erol Koç, Zara Sivas İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Abdullah Toklucu katıldı. Çoğunluğun sağlandığı genel kurulda mevcut başkan göreve devam dedi. Genel kurul sonrası konuşan katılımcılar birlik, beraberlik mesajları verdi.
Sayın Divan, Sayın Yönetim Kurulu, değerli Hazirun, hepinize hayırlı günler diliyorum. Yeni yönetime de başarılar diliyorum. Sosyal projeler yapmamız lazım.
Vizyon 58'e teşekkür ediyoruz. Her zaman yanımızda oluyor böyle özel günlerimizde. Bugün genel kurulumuzu yaptık. Çok renkli geçti ve yeniden geçmişteki arkadaşlarımızı tekrar bir şans verdik. Çünkü pandemide yapamadıkları vardı. Onları yapmaları adına tekrar sağ olsun toplumumuz onları tekrar seçtiler. Toplumumuza güzel şeyler yapmayı arzuluyoruz. Allah yolumuzu ve yollarını açık etsin diyelim.
Yeni bir yönetim, yeni arkadaş topluluğu. Eski arkadaşlarımızla devam ediyoruz ama ilavelerimiz de var onlara. Biraz da gençleştirdik. Gençliği de kattık içimize. Zaten gençti yöneticilerimiz ama onlara biraz daha genç. <laughs> Onlara da kattık ve yeni yönetimle birlikte 35 kişilik bir yönetim kurulumuz var. İnşallah yaptığımız veya yapamadığımız şeyleri de takviyelerini yaparak daha güzel şeyler köyümüze, ilçemize, Zara'mıza, Sultan Gazi'mize, yaşamımız genelde burada olduğu için söylüyorum. Sivas'ımıza bir şeyler yapmak için bu toplulukta daha mücadele edeceğiz. Daha güzel şeyler katacağız.
Hemşehrilerim, köylerim, ZARA EKİNLİ Spor Kulübü'nün bu güzide güzel toplantısına, seçimine katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum.